Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Urfa bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve ayakkabı ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Mehmet Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Biz daha yeni başladık buraya. Bir yıldan biraz aşkın oldu.
Burada ürün yelpazemizde neler var efendim? Biraz sayabilir misiniz?
Ayakkabı, çanta, terlik. Yani bir e, mahallede bulunan arz talep olarak da bulunabilecek her şey var bizde. E, model olarak, marka olarak yetiştirmeye çalışıyoruz e, bütün talepleri.
Aslında müşterinin e, talebine göre ürünlerinizi seçiyorsunuz siz de efendim.
Muhakkak e, artık mahallemizin, e, bizim bu yörenin geleneksel olarak e, isteklerine bağlı. Daha çok talep var. O yüzden o, onların istediklerine göre getiriyoruz. E, kışlık olsun, yazlık olsun, çantalarda olsun gençlere, e, hanımefendilere göre e, her yaşta mevcut. Çantalarımızda, ayakkabılarımızda, terliklerimizde mevcut.
Sadece kadınlara özel değil, erkek e, ürünleri de var burada. Erkek ayakkabıları da var. Kemer aksesuar olarak da kullanılabilen takılar da var burada.
Evet. E, ayakkabı, çanta, bütün herkes bağında, çocuklara da, erkeklere de e, bütün yaş oranlarında var. E, bulundurmaya çalışıyoruz. Tabii dükkan e, küçük, e, e, bu pandemi dolayısıyla biraz da e, satışlar olmadığından dolayı ancak e, elimizden geldiğince e, rağbet ne varsa ona göre getirmeye çalışıyoruz.
Anlat Bakalım izleyicisi hem Türkiye'de hem Avrupa'da sizleri izleyen izleyiciler efendim. Sizlere nerelerden ulaşabilirler? Hangi internet sitelerinden sizlere ulaşabiliriz?
Aslında Google üzerinde e, Gül Ayakkabı ve Çanta e, sayfamız var. E, telefon numaramız mevcut. Oradan da ulaşabilirler bize.
Peki Urfa bölgesinde sizleri tabii ki de tanıyanlar, buraya gelip alışveriş yapanlar, sizden hizmet alanlar var efendim. Ama Türkiye'nin dört bir yanından bizleri izleyen izleyiciler ürünlerinizi beğendiği takdirde gönderim yapabiliyor musunuz?
Evet, Instagram sayfamız da var. E, Instagram sayfamızdan da ulaşabilirler. Google'dan e, Gül Ayakkabı Çanta'dan ulaşabilirler. Telefondan da olabilir. E, isteklerine göre gönderebiliriz.
Röportajı sonlandırmadan önce bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için, tanıtımımızı yaptığınız için. E, bütün herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmalarıyla isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.